Evet. Yetiş kliniğe. Mükemmel büyüdü. Uzadı, inanılmaz uzadı. Yaklaşık 3,5 santim. 3,5 santim uzunluk, 3 santim de kalınlık sağladık. Ona yeni bir penis verdik. İnşallah iyi günlerde, mutlu günlerde kullanır. Hasta aynı zamanda benim yaşıtımmış. 85 doğumluymuş. İkimiz de aynı yaşıttayız. Onun için ikinci bir bahar oldu. Bir ara birisi de bana yapsa iyi olacak.
Come, let's watch the rain as it's falling down. Sunlight on your skin when I'm not around. Shit don't feel the same when you're out of town. So come, let's watch the rain as it's falling down.
Ne örünüz? Özlediniz mi? Küçük bir tatilden sonra. Bugün iki tane kök hücre var klinikte. Recep işin bitince fırla. Biri 1.30'da, biri de 4'te. Eksik istemiyorum orada.
Rain keeps falling, tears keep falling.
Şey çok komik sanki. İyi bir şeymiş gibi lanse ediyorlar bir de. Oğlum kızarmış koyun eti ne iyi la? Kızarmış koyun etini kimse yemez oğlum. Çok komikti ya. Allah'tan diyetteydim ya. Hiçbir şey yemedim, 1 kilo vermişim biliyor musun? Normal etleri de var ızgara ama kızarmışı sanki iyi bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Anladın mı?